Öğretmenim için gökkuşağı renginde yapacağım.
Bak, alttaki kağıdımıza gökkuşağı gibi.
Evet, onlar.
Emine Bey gel kızım.
Deprem arkadaşlarım, sizi seviyorum. Bay- Bayramınız kutlu olsun. Size bu oyuncakları göndermek istiyoruz.
Ben üç Eylül Anaokulu'na gidiyorum. Depremzede arkadaşlarımız için yeni oyuncaklar göndermek istediğimiz için yeni oyuncaklar gönderdik.
Ben de. Ama de
Onları çok seviyoruz. Yanlarında olmak istiyoruz.
Bu oyuncakları deprem zekeleri için aldık. Onların evleri düştü, yıkıldı, oyuncakları kırıldı. Biz de onların için çok üzüldük. O yüzden bu oyuncakları aldık. Merhaba, ben Emine Temiz. Anaokuluna gidiyorum. Size depremzedeler için oyuncaklarımızı ve yardımlarımızı göndermek istiyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Yusra Demir, bu oyuncakları size gönderiyorum. Hayırlı bayramlar.
üç Eylül Anaokulu olarak öğrencilerimizle birlikte depremzede kardeşlerimiz için oyuncak topladık. Oyuncak kampanyası yaptık. Bayramın birinci günü Hatay Hassa ilçemizin Hacılar Köyü'nde depremzede olan kardeşlerimize bu öğrencilerimizle birlikte topladığımız oyuncaklarımızı götüreceğiz. Şimdi
üç Eylül Anaokulu'nda müdür yardımcısıyım. Ee, çocuklarımızla yapmış olduğumuz kampanya sonucunda e, depremzede çocuklarımız için, onları bir nebze olsun bayramda sevindirebilmek için onlar için oyuncak topladık. Sağ olsunlar, e, ilgisiz kalmadılar bu kampanyamıza. E, çocuklarımızı, orada bulunan çocuklarımızı bayram süresinde sevindirmemiz için güzel olacağını düşündük. Onlara bir oyuncak, onlara bir sevgi yollamak istedik açıkçası. Güzel oldu. E, Hatay'a yollayacağız inşallah. Hatay'da kurulan e, belediyemizin kurduğu, halkımızın destekleriyle yaptığı konteyner kentteki çocuklarımıza armağanımız olsun.
Depremzede arkadaşlarımızın yanındayız.